Selamlar Aslan Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum açılımınıza. Bu videoyu Güneş Aslanlar, yani normal burcumuz, Ay Aslanlar, Venüs Aslanlar ve Yükselen Aslanlar izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Aslan burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Bana oradan söylemek istediğiniz şeyler olursa lütfen yazmaktan çekinmeyin. Mutlaka bakıyorum. O zaman bakalım genel enerjinizde ne var ne yok. Oradan bir başlamış olalım açılımımıza. Hem de uyumlanabiliyor musunuz bir bakmış olursunuz. Enerji kehanet kartlarını kullanıyor olacağım. Aslan burçlarının genel enerjisinde ne var ne yok acaba? Bağlılık, tapınak yolu ve kararsızlık kartları gelmiş. Hayatınızda bakın çok önemli bir dönemeçtesiniz. Adeta şuradaki gibi. Büyük bir karar vermeye çalışıyorsunuz. Yani burada aldığınız kararların sorumluluğunu almanız gerekecek. Çok büyük bir karar vermeye çalışıyorsunuz hayatınızda. Özellikle ilişkiler konusunda olabilir birçoğunuz. Bazılarınız iş konusunda olabilir ama ilişkiler çok baskın geldi nedense. Kararsızlık kartı, bir yön değiştirmeye çalışıyorsunuz. Örnek veriyorum, birinden ayrılmak, belki bir boşanma süreci veya işte bir yerden taşınmak, bazılarınız için bir iş değişikliği, komple hani böyle uzun vadeli bir şeyin çok bağlı olduğunuz, bakın arada büyük bir bağlantı var burada. Çok büyük bir şey inşa edilmiş. Yani bunun yokluğu sizi üzebilecek, o derece yer etmiş bir şeyden bahsediyoruz. O bağlantıyı koparıp komple başka bir yola gitmenin şeyindesiniz. Ama bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Böyle çok doğa enerjisi olabilir. Dua ediyor olabilirsiniz, meditasyon yapıyor olabilirsiniz, manifest yapıyor olabilirsiniz. Yani tercih ettiğiniz şey neyse ilahi sistemle o bağlantıyı kurmaya çalışıyor olabilirsiniz. Yönünüzü bulmaya çalışıyorsunuz. Toksik bir bağlantı var arada. Artık bu sizi tüketmiş ve burada aslında kararınız bir tık daha o kişiden, o yerden veya o durumdan uzaklaşmak yönünde. Ama bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Doğru karar mı bu? Ondan emin değilsiniz. Böyle bir dönemeçtesiniz aslında baktığım zaman. Evet. Uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Sanki zor bir süreç yaşanıyor gibi geldi aslanlar açısından. Bir bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları neler acaba? Neler yapıyor bu kişi? Şimdi bu kişide bir toprak enerjisi var arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak artı bir yengeç enerjisi aldım nedense. Boğa, Başak, Oğlak artı yengeç gibi düşünebilirsiniz. Evet. Yani bu ilişkisel bir kararmış çoğunuz için.
Ya arkadaşlar şimdi bakın. Aşıklar kartı burada da geldi. Girişteki o kararsızlık kartı vardı işte. Tarot'taki aslında aşıklar kartı o. Yol ayrımına gelmek. Bu karar verilmesi gerekiyor. Onunla alakalı bir tavsiye gelmiş. O kısma geleceğiz. Şimdi karşıdaki kişide toprak enerjisi var dedim. Boğa, Başak, Oğlak artı bir yengeç enerjisi. Yengeç su da, yani yengeç de olabilir. O enerjiyi de aldım nedense. Veya böyle annesine falan çok düşkün bir karakter olabilir. Bakın bu kişinin duygularına baktığımda önüne bakıyor. Değnek üçlüsü kartıyla böyle hemen hayatına devam etmeye hazır bir rolde olduğunu görüyorum. Yani duygusal bir süreç yaşıyor ve bu yaşadığı süreç önüne baktığı, yani duygusal olarak size doğru değil de sanki böyle geleceğe doğru bakıyor gibi geliyor. Yani hani tamam ayrılıyor muyuz? Okey, tamam ben hemen bakıyorum yoluma falan gibi bir mod içerisinde bu kişi. Yani genel olarak ya da ayrıysanız bu kişi böyle tamamen geleceğe odaklanmış, geçmişi arkada bırakmaya çalışan, sizinle alakalı çok fazla duygu biriktirmeyen bir karakter olabilir. Yani bir şeyler tükenmiş gibi duruyor burada. Size baktığımda ise Tılsım dokuzlusu kartıyla sevgili aslan burçları ve parlıyorsunuz adeta. Kendi değerinizi fark ettiğiniz, kendinizi öncelediğiniz, belki yalnız hissettiğiniz bakın ama kendinize olan sevginizin arttığı ve böyle kendi sevdiğiniz aktiviteleri yaptığınız, mutlu olduğunuz şeyleri yaptığınız, işte okey, öyle mi? Önüne mi bakıyorsun? Ben zaten yalnız mutluyum. Kendi kendime yetiyorum. Bağımsızım, özgürüm. Gayet kendi işte maddi olarak inşa etmem gereken şeylere odaklanırım. Ki hobilerim var, zevklerim var. Ben bunlara odaklanırım. Benim tutunabileceğim çok şey var. Senin ne var falan diye böyle düşündüğünüz bir süreç olabilir. Kendiniz aslında içsel olarak gayet kendinizi sevdiğiniz ve kendinize değer verdiğiniz, özen gösterdiğiniz bir süreçtesiniz duygusal olarak. Yani iki tarafın da birbiriyle alakası yok gibi. Şimdi karşıdaki kişi sanki kendini istenmiyor gibi hissediyor. Eksik hissettiriyor. Yani böyle nasıl derler? Belki özgüveniyle, özdeğeriyle alakalı bir problemi olabilir. Hani bir şey, anlamsız şeylerden dolayı sizi suçluyor olabilir mesela. Ortada hiçbir şey yok halbuki. Yani hiçbir şey yapmamışsınız, çok değer verdiğiniz zaman da belki belli etmişsiniz falan. Karşıdaki kişi istenmiyor gibi hissediyor. Halbuki bunu yol açan da kendisi yani. Hani böyle aşırı tuhaf bir hikaye var. Kendisiyle çelişen bir karakter yani. Hani aslında kendi istediği şeylerin sonucunu yaşıyor. Kendi tercihlerinin, seçimlerinin sonucunu yaşıyor. Yine de bir şeyleri size yükletiyor sanki. Ve sizi suçlu hissettirmeye çalışıyor. Siz de kılıç dörtlüsü kartıyla artık teslimiyete geçmişsiniz. Savaşmaktan, mücadele etmekten yorulmuşsunuz. Dua ediyorsunuz, meditasyon yapıyorsunuz. Kendinizi böyle istirahate almışsınız. Tamam diyorsunuz. Yani okey, ben bir savaşçıyım. Kılıcım burada. Tamam, savaşacağım sonra. Okey. Yani zaten bitmiyor bu savaş. Ama şu an bırak biraz dinleneyim dediğiniz bir süreçtesiniz. Yani kılıcınızı alıp sonra savaşmaya devam edeceksiniz. Ama şu anda dinlenmek istiyorsunuz. Çünkü artık kafanızı toparlamaya ihtiyacınız var. Çok yorulmuşsunuz.
Şimdi bir karar verme durumundasınız. Tavsiye kartı bunu söyle. Bu kararı artık bir an önce vermeniz gerekiyor. Bir yol ayrımına geleceksiniz ama bu kararınızın sorumluluğunu almanız gerekiyor. Örnek veriyorum, bu kişiyi komple geride bırakmaksa geride bırakmak artık geriye dönemezsiniz. İşte yani net bir karar vermek. Yani böyle hani sürekli git gelin olması her iki tarafta yoracak çünkü. Yani günün sonunda o kararı vermeniz gerekecek. Çünkü bir yol ayrımındasınız. Yani bir tarafa gitmeniz gerekecek. Siz işte verdim ya falan deyip bu kişiyle devam ediyorsunuz. Örnek veriyorum. Şans vermeye devam ediyorsunuz ama olmuyor. Yine o yol ayrımına geliyorsunuz. Demek ki aslında tam tercih yapmamışsınız. Sadece dolanmışsınız. Kestirmeden dolanmaya çalışmışsınız. Yol yine oraya çıkıyor. O büyük yol ayrımındaki kararınızı vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Nedir? Tamam mı? Devam mı? Bu. Karar bu. Net yani. Hani işte evli olan çifte belki boşanmayla alakalı bir şey, işte boşansam mı yapmasam mı, işte aslında barıştık gibi de ama sürekli bu gitgeller yaşanacak arkadaşlar. Yani devam ediyorsanız o zaman ben bu olumsuz şeyleri ya da bu zorlukları da yaşamayı kabul ediyorum demektir bu. Ama mutlu değilseniz o zaman belki de devam etmemelisiniz. Burada vereceğiniz kararların sorumluluğunu almanız gerekiyor. Yani net bir karar olması lazım o yüzden. Ve hani evren siz bu kararı vermeyi eninde sonunda itecek. Ve vermeniz gereken karar da aşırı net ve bunun da siz de farkındasınız. Yani aslında bir kararsızlık yok ortada. Size iyi gelmeyen bir şey var ve size hizmet etmeyen bir şey var. Ne yapmak gerekir bu durumda? Ona sıkıca tutunmak mı gerekir? Değil mi? İyileştirmek için uğraştınız ama olmuyorsa demek ki burada direnmemek gerekir. Ama siz bunu idare etmeye devam ederseniz burada şimdi o zaman ne oluyor? Bir sorumluluk alıyorsunuz. Demek ki ileride evrenin bir müdahalesi olabilir. O zaman onun sorumluluğu da almış oluyorsunuz. Yani burada bir uyarı yapayım arkadaşlar. Bu yol ayrımı çünkü daha önce de size gösterilmiş olabilir. Yani bu yeni bir şey değil gibi sanki. Şimdi gelecek kısmında bir soğuma durumu olduğunu görüyorum. Özellikle bu videoyu izleyen bazı aslanların haritasında bir hava enerjisi de olabilir. Mesela terazi, kova ya da ikizler burçları sizin haritanızda olabilir baskın bir şekilde. Kılıç altılısı kartıyla bir soğuma enerjisine geçiyorsunuz. Belki bir yolculuk da yapacak olabilirsiniz. Bir yere doğru uzaklaşıp gitme enerjisi de olabilir. Yani duygularınızın soğuması olma ihtimali de yüksek. Yani her ikisi de olacak gibi geliyor. Yani gerçekten bir tatil, böyle kafa dinlemek için bir yerlere gidebilirsiniz. Bir seyahat olabilir. Veya böyle olmayanlar için de genel olarak duygularda bir soğuma arkadaşlar. Ya birçoğunuz için bu ilişkide bir üçüncü kişi enerjisi var. Yani herkes üzerine alınmasın lütfen. Yani bakın kılıç üstü kartıyla bir üçüncü kişi enerjisi. Bu üçüncü kişi illa romantik bir şey olmak zorunda değil. Romantik bir şey de olabilir bu arada. Hani mesela duygusal olarak bir bağlantısı da olabilir biriyle. Başka birinin olma ihtimali de olabilir. Ama mesela atıyorum bu kişi annesi olabilir. İşte böyle sürekli dolduran bir arkadaşı vardır, o olur ya da fikrini, yani o kişinin belki bir suçu yok üçüncü kişinin. Belki onun fikrini alıyor sürekli bu aklınızdaki kişi. Bu da olabilir. Yani etkisinde kalan bir şey olabilir. Arada başka bir kişinin olma ihtimali çok yüksek.
Ama olmayanlar için böyle bir şey yok, yo ben bilmiyorum işte ya da karşıdaki kişiye güveniyorum falan diyenler için de bir kalp yaralanması durumu olabilir. Yani saygı sevgisini saygı o kadar böyle gitmiş ki aradan yaşanılan böyle kalp kırıklıklarından dolayı. Burada bakın bir kalp yaralanması. Sözlerin bakın 3 tane kılıç şeklinde kalpten girmesi, kalpten bir yaralanma. Yani artık saygı seviyesi delinmiş burada. Yani sürekli herkese istediği şeyi söylüyorsa burada, değil mi? Bir noktada saygı sınırı kalkar, zamanla sevgi de artık görülmemeye başlar. O yüzden hep saygı derler ya, saygı işte uzun uzun yaşayan çiftlerde falan, çok mutlu çiftlerde hep en önemli şey saygı derler. Niye? Çünkü onu uzun süre korursan zaten karşıdaki kişiyle inşa edemeyeceğin şey yok. Burada bir sınır aşılıyor ve bir kalp yaralanması durumu var. Bu yaralanmanın sebebi üçüncü kişi enerjisi olabilir. Herkes için geçerli değil. Durumunuza göre alabilirsiniz. İlla bu kişi sizi aldatıyor anlamına gelmiyor yani. Ama bazılarınız da bunu yaşıyorsunuz. O da var yani. Şimdi kılıç beşlisi kartıyla bakın zaman geçtikçe bu yaralanma durumunu fark ettikçe veya bu üçüncü kişi durumunu fark ettikçe kılıç beşlisi kartıyla artık bakın bazı savaşların kazananı olmaz moduna giriyorsunuz. Buraya artık enerji harcamak istemeyeceksiniz. Çünkü enerji harcadığınız şeyin boşuna olduğunu fark edeceksiniz bir noktada. Yani harcıyoruz ama bir şey de olacağı yok falan gibi bir moda girebilirsiniz. Evet, bu süreci bir süre daha devam ettirmek isteyeceksiniz. Yüksek ihtimalle Tılsım Şövalyesi kartıyla. Zamana bırakacaksınız. Tamam, yani boşa enerji harcıyoruz ama yani böyle başladık gitsin falan gibi bir sürece girebilirsiniz. Bu kişiye tekrar tutunmaya devam edebilirsiniz. Toprak elementi yayabilirsiniz sürece. İşte siz ona dürtüsel bir adım atarsınız. O size duygusal bir adım atar. Böyle toparlamaya çalışacaksınız bu durumu. Ama yani sanki böyle bir şeyler erteleniyor gibi geliyor bana baktığım zaman burada. Yani çok zor bir hikaye. Birçoğunuz boşa uğraştığınızı düşünüyorsunuz zaten ve farkındasınız. Fark etmeyenler fark etmeye başlayacaklar. Zorlu bir süreç arkadaşlar. Yani evrenin size söylediği şey artık bir karar vermeniz. Adım gelir mi? Gelir. Zaten geliyor. Sizden de gidiyor falan. Yani böyle bir durumlar var ama ortada bir şey yok. Net bir şey yok. Baktığım zaman. Peki son olarak bir tane de tavsiye kart seçelim bakalım. Nedir durumlar? Nasıl bir kart verecek kartlarım size tavsiye olarak? Akıl kartı gelmiş. Özellikle karşıdakine bir <laughs> akıl fikir ihsan eylemek isteyebilir kartlar. Bu kartı çektiğimizde yüksek benliğimiz kararımızı akılla vermenin bu durum içinde en iyi sonucu mantıklı düşünerek hareket ettiğimizde görebileceğimizi söyler. Aklındakileri bir kağıda geçirip üzerlerini düşünmek zamandır. Yani artık olay duygusallığı geçmiş arkadaşlar. Artık mantıklı, rasyonel düşünmeniz gerekiyor. Burası size iyi geliyor mu? Size mantıklı olarak hizmet ediyor mu yani? Bu kişiyle hiçbir duygunuz olmasaydı devam etmek ister miydiniz? Muhatap olmak ister miydiniz? Size yaptığı saygısızlıklardan sonra bu kişiyle devam etmek ister miydiniz? Soru bu. Hiç tanımıyor olsaydınız bu kişiyi ya da yeni tanıdınız. Bir arkadaşınız mesela bu kişi. Bir duygu hissetmiyorsunuz. Aşık değilsiniz. Sevgi duymuyorsunuz. Ve Bu kişi size bu yaptığı saygısızlıklar, söylediği şeyler falan. Bunlardan sonra bu kişiyle görüşmek ister miydin mesela? Evet, bu sorunun cevabı sizde arkadaşlar. Bu vereceğiniz karar etkileyecek. Ama yine de zamana bırakmak isteyeceğinizi <laughs> görüyorum baktığımda, yani bunu söylüyor olsam da zamana bırakmak isteyeceksiniz. Bir şeyler için uğraşmak isteyeceksiniz. Öyle yani. Demek ki zaman gerekiyor. Belki de bu bir sınav yani. Bu deneyimin yaşanması gerekiyor olabilir. Öyle durumlar böyle arkadaşlar. Bakalım, dilerim durumlar en yüksek hayrınıza olacak şekilde sonuçlanır. İşte bazı şeylerin yaşanması gerekiyor. Işık olsun, şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.